Arkadaşlar, hoş geldiniz benim videoma. Bugün ne yapıyoruz? Yorulduk zaten. Bunu yaptık video açmadan önce, bakın. Video açmadan önce bunu yaptık. Yani sahneyi yaptık, sahneyi. Sahne yaptığımızda çok yorulmadım çünkü odunla yaptık. Görüyorsunuz, odunla yaptık. Görüyorsunuz. Yani odunla odunla yani neler neler olabilir, yani odunla her şey yapabilirsiniz. Kitaptır, ee, şeydir, yani bilgisayar, bilgisayar ne öldü oğlum? Dur. Heh, ne? Ne, ne çıkabilir ki ama neyse. Şimdi, şimdi böyle uzatıyoruz ki sana o müşteriler gelsin işte, müşteriler gelsin, seni izlesinler. Bu yolları yapıyorum. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Yapmasam olur mu yani? Yani yapmasam olur mu yani arkadaşlar? Yani ayıp ediyorsunuz yani, bakın. İkinci kanalımı açtım. Yani iki, ikinci kanalım Aziz Allah. Size Aziz Allah değil de biliyorum siz orada okunmamış ama Aziz Allah değil. Ee, ikinci kanalım Efendi Muhammed Efendi Arslan. E, eski kanalım da Efendi Arslan Güvenlik otuz yedi kırk sekize gidin. Orada bir sürü videolarım var. Oraya gidin, izleyin, sonra benim kanalıma gidin. Çünkü orada hala video çekmemişim. Ama hala orada hala kanalım bitti. Artık burada bu yine kanalımda çekeceğim. Artık o eski kanalım bitti arkadaşlar. O eski de artık. Benim eski eski kanallarımı bırakın. Eski kanallarımı bırakın yani. Size söylüyorum. Eski kanallarımı bırakın. Gelin benim yanıma. Muhammed Efendi Arslan, Muhammed Efendi Arslan ve Arslan otuz yedi kırk beş. Evet. Hoş geldiniz benim videoma. <laughs> Evet. Yeni eski kanalımı unutun. Yani gelin benim yanıma. Aziz Allah, Muhammed'in Abdullah Resulullah. Evet. Şimdi bitti. Size, size bunu çıkaracağım yani. Şu anda çıkmış benim kanalım burada, eski kanalım. Gidin orada izleyin. İzlemeseniz çok üzülürüm. Biliyorsunuz. Her göz, her göze diyorum. İzlemeseniz üzülüyorum yani. İzleyin ve gelin yanıma. Şimdi bir tek benim şarkım var. Onu dinleyin. Sonra videoma gelin.
Şimdi bitti. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, şimdi Minecraft videolar yapıyorum. Çocuk YouTube'dan çocuk YouTube'a göre niye bilmiyorum. Sanki ben çocuk YouTube'u yapıyorum ya, ondan olabilir. Evet. Şimdi böyle yürüyerek gidiyorum o sahneye. Çünkü uçamam. Çünkü hastalık olur o oyuna, biliyorsunuz. Bak sahnemi nasıl güzel yaptım. Gördün mü? Gördünüz mü orada? Gördünüz mü? Sahnemi güzelce modifiye ettirdim. Evet, kendim yaptım. Yolculara da şey, yolcular, yolcular diyorum arkadaş. Neyse. Müşteri de buradan gelecek. Müşteri, müşteri buradan gelecek arkadaşlar. Müşteri buradan tıt tıt yapacak, gelecek. Şimdi müşteri neresi? Müşteriler nasıl gelecek? Müşteriler. Müşteriler arkadaşlar buradan dedektörden geçecekler, sonra gelecekler. Bakalım ne çıktı ne çıkmadı. Yani dedektörden geçecekler. Bakın dedektörden bu, bu dedektördür. Yani dedektörden geçemezlerse artık bir şey var demektir. Evet. Mesela ben geçiyorum. Bu ne? Bakın. Geçiyorum. Geçtim. Gördüğünüz gibi dıt dıt gitmedi. Çünkü bir eşya yok benim eşyam. <laughs> Ne pardon, eşya varmış evet. Ama bu var. Ee, buraya baktığım göre biz tam olarak neredeyiz? <laughs> Evet, bilmiyorum neredeyiz. Şaşmaladım arkadaşlar. Vallahi şaşmaladım ama yeter. Yer altı ev yapacağım. Yani, yani buraya üst, üst, üstte ev yapmayacağım. Yer altı ev yapacağım. İşte ilk defa yer altı ev görmüyorsunuz yani. Bilmiyorsunuz ama bilmiyorum. Biliyorum da bilmiyorum da yani. Yani biliyorum. Burayı ben güzelce kırayım. Sahneme çıkayım ve gelmek üzereler arkadaşlar. Vallahi billahi gelmek üzereler. Helal olsun dayı oley diyeceksiniz. Böyle diyorum. Yani arkadaşlar, ikinci kanalımı biliyorsunuz. Bir daha söylemek istemiyorum. İkinci kanalımı biliyorsunuz. Şimdi burayı niye kırıyorum biliyorsunuz ama kırmadan önce okuma çıkmam, okula çıkmam lazım bakın. Sesim değişmiş, görüyor musunuz? Sesim değişmiş. Erine gelmişim. Neyse boş verin arkadaşlar. Siz sizin canınızı sıkmayayım. Neyse. Biliyorsunuz benim ee, bir tane daha kanalım vardı değil mi? Orada orada da ikinci kanalım vardı. Biliyorsunuz size, size demiştim. Hmm, evet, videomuz bitmiştir. Umarım beğenmişsiniz, bu kadar kısaydı. Roblox videoları gelmesi isteriz. Biliyorsunuz Roblox açılıyor.
iki bin yirmi beşte açılıyor arkadaşlar. iki bin yirmi beşte açılıyor Roblox. Unutmayın. Yakında. Unutmayın. Yakında açılıyor. Yani Efe, Muhammed Efendi Arslan'ın otuz yedi kırk beşin e, unutulduğu şey yoktur yani. Bakın. Unutulduğu şey yoktur. Ama bak şimdi eski kanalımı düşününce üzülüyorum yani bak. Eski kanal, eski kanalım çok iyiydi ama. Eski kanalına gidin, oradan, oradan her şey yapın. Her eski, eski kanallarımdan devam ediyorum yani. De, kanallarımdan devam ediyorum. Ben buradan bir şey, hiçbir şey yapamıyorum ya arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapamıyorum, yapamıyorum ya. Eski, eski kanalımdan her şey yapabilirim. Hiç merak etmeyin. Buraya gelin. Devam edelim. Devam edelim. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.